Teknobiyotik T V'den herkese merhaba. Bu videomuzda en ucuza bilgisayarınızı nasıl hızlandırırsınız video serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayız. İlk videoda S S D'den bahsetmiştik. Bu videoda görmüş olduğunuz gibi yanımdaki RAM belleklerden bahsedeceğiz. Bellek nasıl satın alınır? Ne zaman yükseltilir? Eski bir bilgisayarda yükselttiğiniz zaman ne kazanırsınız? Yeni bir bilgisayarda ne zaman yükseltilmeli? Kapasite filan hepsinden bahsedeceğiz. Yani hem en ucuza nasıl bilgisayar hızlandırılır serisinin devamı olacak, hem de bellek nasıl satın alınır rehberi olacak. O yüzden videomuzu sonuna kadar izlemeyi muhtemelen ihmal etmemeniz gerektiğini artık biliyorsunuz. Şimdi hemen konuya gelelim. Eski bir bilgisayarınız varsa bellek yükseltmek ciddi performans farkı sağlayabilir size. Peki ilk olarak ne yapmanız gerekiyor? Bellek yükseltmek istiyorsunuz. Belleğinizi tespit etmeniz gerekiyor. Bunun için ekranda, e, programların isimleri yazacak. Hardware Info ve C P U Z isimli ben iki program üzerinden gideceğim. Videomuzun altına başka donanım gösteren programları da örnek olarak yazabilirsiniz. C P U Z'yi kurduğunuzda örnek ekran görüntüleri geleceği için anlatıyorum. Benim sistemim üzerinden D D R dört, on altı gigabayt ve gecikme süreleri yirmi yirmi iki falan şeklinde yazan bir ekran görüntüsü göreceksiniz. Bu benim sistemimdeki belleklerin özellikleri. Yine aynı şekilde Hardware Info programına da geldiğimizde hem işlemci hem de belleklerin gecikme sürelerini teknik olarak görebiliyoruz. Bunu da ekranda göreceksiniz arkadaşlar. Bu programlarla belleğinizin versiyonunu tespit ettikten sonra yükseltme işlemine başlayabilirsiniz. Yani önce hangi nesil bir bellek almanız gerektiğini, hangi megahertz bir belleğiniz olduğunu bilmeniz gerekiyor. İkinci safhada belleklerin tarihçelerinden biraz bahsedelim sizleri sıkmadan. D D R iki iki bin üçte duyurulmuş bir teknoloji. dört yüz, beş yüz otuz üç, altı yüz altmış altı, sekiz yüz ve bin altmış altı megahertz gibi D D R iki modülleri var. Bunlar arkadaşlar megahertzleri, ekranda da zaten isimlerini, versiyonlarını görüyorsunuz. Aynı şekilde D D R üç iki bin yedide duyuruluyor. Yani dört sene sonra da D D R üç duyuruluyor. D D R üçün standartları da ekranda yazacak. sekiz yüz megahertz'ten iki bin yüz otuz üç megahertz'e kadar D D R üç var. Dolayısıyla D D R üç sistemler bellek yükseltmeyi hala hak ediyor olabilir. Birazdan sebepleriyle nasıl yapılacağından bahsedeceğiz. Ve D D R dört son olarak artık günümüzde yaygın kullanan iki bin yirmi itibariyle bellekler iki bin on dörtten beri var. Yani iki bin on dörtten beri de D D R dört bellek piyasada bulabiliyoruz. Bugün hala D D R dört bellek kullanıldığı için güncel bellek dediğimizde D D R dört anlaşılmalı. Şimdi eğer sisteminiz iki bin yediden eski ise, yani D D R iki ise aslında bellek yükseltmeyi pek önermiyoruz. Çünkü sisteminiz genel olarak çok eski olduğundan tek bir bellek yükseltmekte hızını arttırmak ya da arttırım yaparak ciddi bir performans farkı görmeniz pek mümkün olmayacak D D R iki bir sistemde. Ama çok ucuza bir yerden bulursanız ya da bedavaya birisi verirse eski sisteminden kaldı diye denemekte fayda var. Nasıl deneyeceğinizi de birazdan anlatacağız. Yani bu safhadaysanız yine videomuzun ilerleyen bölümlerini takip etmeniz gerekiyor. Peki e, D D R üç belleğiniz varsa ne yapacaksınız? D D R üç bellek bulabilmek günümüzde biraz daha kolay ve daha uygun fiyata bulabiliyorsunuz. E, en azından D D R ikiye nazaran. Dolayısıyla eğer işlemciniz iyi ise D D R üç bellek yükseltmek sisteminize ciddi performans katabilir.
Peki neden eğer işlemciniz iyi ise diyoruz? Hemen bunu da örnekleyelim. Çünkü D D R üç sistemler artık günümüzde oldukça eski sistemler. Bunları daha önce başka videolarda da anlattık. İlerleyen dönemde de devam edeceğiz. E, PassMark e, sitesi üzerinden skorlarını söyleyeceğimiz işlemcilerle canlı örnek vereceğiz size. Ekranda görüntülerini göreceksiniz. E, L G A yedi yüz yetmiş beş soketin en iyi işlemcisi olan Core iki Extreme altı bin sekiz yüz elli Q altı bin sekiz yüz elli PassMark skoru iki bin otuz üç. Bunu kenara yazalım. Ekranda aynı anda bugün güncel satılan Intel Pentium beş bin altı yüz F işlemcisini görüyorsunuz. dört bin iki yüz altmış dört, yani iki katı. Ve bugün satılan yine Ryzen üç iki bin iki yüz G dahili grafik chipsetli işlemcimizi gördüğümüzde altı bin altı yüz doksan altı PassMark skoru, yani üçe katlamış durumda. Bugün satılan uygun fiyatlı işlemciler döneminin en iyi işlemcilerini bile en aşağı iki ya da üçe katlıyor. Bu da aslında döneminin en iyi işlemcisi varsa elinizde o zaman belki D D R üç upgrade'i tırnak içinde yükseltmeyi düşünmenizin mantıklı olacağını söylüyor. Yani bir de döneminin yavaş bir işlemcisi varsa PassMark sitesi üzerinden videomuzun altındaki linkten değerlerine bakabilir ve güncel işlemcilerin en ucuzlarıyla bile kıyaslayarak nerede olduğunuzu görebilirsiniz. Bu kısım önemli. Yani işlemciniz değmiyorsa bellek yükseltmek yerine videomuzun altındaki linkten komple sistem yükseltmek veya yeni bir sistem almayı da tırnak içinde bütçeniz varsa tabii ki düşünebilirsiniz. Bu arada bellek yükseltirken iki gigabayttan, yani eski sistemler için tekrar konuşalım, ikiden dörde yükselmek, birden ikiye yükselmek inanılmaz fark edecektir. Bir de bunun yanında sıfırdan Windows kurarsanız ciddi bir işletim sistemi kullanım performans farkı elde edebilirsiniz. Tabi bunu yaparken eğer sistemde SATA portu varsa mutlaka bir S S D disk takın ki sistem performansınız ciddi oranda açılış kapanışta fark etsin. Bu sayede Office ve uygulama bazlı, yani yaptığınız programlar, kullandığınız basit programlar varsa bunları kullanmayı çok ciddi hızlandırabilirsiniz. Aynı anda çok fazla browser, yani internet arayıcı tabı açabilirsiniz. Maliyetler bu aşamada sistem upgrade ederken, yükseltirken oldukça önemli. Peki bellek yükseltirken neye dikkat edeceğiz? Yani bunların hepsini belirledik diyelim. Eski sisteminiz varsa arkadaşlar belleğin birebir aynısını bulmalısınız. Bakın bu bizim render sistemimizin bellek kiti. Hepsi Kingston HyperX, hepsi üç bin iki yüz megahertz, hepsi sekiz gigabayt ve toplam otuz iki gigabayt bellek modülümüz var. dört tane modülün dördüne de beş benzemez derler eskiler, böyle birbirine benzemeyen bellek modülleri taktığınızda sistemin stabil çalışması oldukça zor. O yüzden mümkünse aynı megahertz, mümkünse aynı marka, hatta belleklerin üzerindeki çipleri okuyabiliyorsanız eski bir bilgisayarda böyle soğutucusu olan üst seviye bir bellek değil de ucuz bir bellek, eski bir belleğiniz varsa eski bilgisayarda çiplere bakıp aynı çipleri bile bulabilirseniz, bakma imkanı varsa Faydalı olacaktır. Sistem daha stabil çalışacaktır. Bu arada iki bellek için konuşalım mesela. Biri sekiz yüz megahertz, diğeri bin üç yüz megahertz. İki tane D D R iki bellek taktığınızı varsayarsak sistem yavaş olanın megahertzinde çalışacak. Bunu da unutmayın. O yüzden alabildiğiniz, e, eski sistem belleğinize en yakın megahertz'i almaya çalışın. Ne çok hızlı olsun ne de çok yavaş olsun ki dengeli çalışsınlar. Bunun dışında başka ne var? Kapasite olarak da dediğimiz gibi dual channel'da, yani çift kanallı bellek kullanımında e, belleklerin kapasitelerinin ve megahertzlerinin aynı olması çok önemli. Bunun tekrar altını çizelim. Ve, e, dört bellek kapasitesi için konuşuyorsak bir artı iki gigabayt artı dört gigabayt gibi garip bellek kombinasyonları yapmayın. Ya da ikiye iki artı dört falan gibi ya da iki dört bir farklı böyle kombinasyonlar ya da sekiz dört dört gibi böyle ilginç şeyler yapmamaya çalışın. Bunlar stabilite riskini, problemlerini daha doğrusu problemlerini arttıracaktır. Bir sonraki değineceğimiz konu ise Dual Channel bellek konusunun yeni nesil işlemcilerde çok ciddi performans fark ettirdiği olacak. Türkiye'de ilk kez A M D Ryzen serisi işlemcilerde Dual Channel bellek kullanımının, yani çift kanallı bellek kullanımının tek kanallı belleğe göre yüzde yirmi beş ile otuz beş arası performans oyunlarda F P S olarak fark ettirdiğini sizlere sergiledik. Yine uygulamalarda da ciddi performans farkı yakalıyorsunuz. Hatta yeni nesil Intel ve A M D işlemcilerde megahertz'in yüksek olması da yine performansa ciddi katkı sunuyor. Bu anlamda eğer D D R dörtlü yeni nesil bir sistemse belleklerinizin maksimum frekansta ve kapasitede aynı zamanda olabiliyorsa dual çalışması önemli. Yani A M D Ryzen bir işlemciniz varsa iki çarpı dört, iki çarpı dört gigabayt bellek tek sekiz gigabaytlık modülden yüzde yirmi beş ile otuz beş arası performans farkı verebiliyor. Tabii bu bellek upgrade'ini, yani yükseltmesini yaparken seçeceğiniz ya da daha doğrusu sahip olduğunuz anakartın bellek kapasitesi önemli. Yani iki modülün iki tane bellek slotunuz varsa güncellemenizi buna göre yapmanız gerekiyor. Bir de toplamda hayalinizde ulaşmak istediğiniz bellek sayısı, yani miktarı önemli. Eğer hayaliniz otuz iki gigabayt ise tasarım falan yapıyorsanız o zaman ileriye dönük tek on altı gigabayt veya tek sekiz gigabayt alarak sonra yükseltirim diyebilirsiniz. Ama amacınız en ucuza maksimum performansı almaksa yeni nesil sistemler için çiftli bellek kitleri her zaman daha iyi. Biz sistemimizde dört adet, yani dual ya da quad channel diyebilirsiniz, bellek kullanıyoruz. Bu da A M D Ryzen üç bin dokuz yüz elli X işlemcimizde performans artışı sağlıyor bize. Belleklerin bedava sizin, e, hoşunuza gidecek bir özelliğinden de bahsedelim. üç bin megahertz bellekler üç bin iki yüz megahertz çalışabilir. iki bin dört yüz megahertz bellekler de iki bin altı yüz megahertz gibi frekanslarda çalışabilir BIOS ayarlarıyla. Daha önce sizlere sergiledik bunu. Yani yüzde altı yedi gibi bir performans artışını bedavaya belleklerinizden genel olarak elde edebiliyorsunuz.
Ama bu daha ziyade yeni nesil işlemcilerde daha ciddi performans farkı sağlıyor. Yani A M D Ryzen tarzı ya da Intel'in yeni nesil işlemcilerinde megahertz'i arttırmak daha fazla performans farkı sergileyecektir. Eski bilgisayarlarda bunu bu kadar hissedemeyebilirsiniz diyelim. Bunu da belirttikten sonra peki bunların hepsini yaptınız. Bellekleri test etmeniz gerekiyor. Yani belleği seçtiniz, doğru megahertz'i buldunuz, doğru ürünü buldunuz ve satın aldınız. Nasıl takılır videosunu da, bellek nasıl montaj yapılır videosunu da sizlere çekmiştik. Videomuzun altında ve sonunda olacak ekranda. Belleğinizi sisteme taktınız, test etmeniz gerekiyor. Çünkü stabil mi değil mi görmeniz lazım. Eğer stabil değilse farklı yerlerde garip errorler alabilirsiniz. Çünkü bellek sistem için çok önemli bir bileşen. üç tane program var. Ekranda isimleri yazacak. Memtest seksen altı, Windows Memory Diagnostic ve H C I Memtest diye üç tane program üzerinden ben anlatacağım. Ama sizlerin bellek testi için önerdiği programlar varsa videomuzun altına link olarak da bırakabilirsiniz. Ve sizlere daha önce çektiğimiz videoyu izlerseniz Memtest üzerinden muhtemelen anlatmıştık diye hatırlıyorum. Bellek testini yapabilirsiniz. Bu testi yaptığınızda hata yani error alırsanız ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle sistem belleklerini tek tek test etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla belleklerinizi tekil olarak arızası var mı bunu anlamanız gerekiyor. Baktınız tekil olarak arıza yok. üç bellek varsa mesela bir iki olarak ikili kombinasyonlar denemeniz lazım. Sonra en son üçlü kombinasyon denemeniz gerekiyor ve anakartınızdan megahertz olarak da en düşüğünün megahertzine ve mümkünse gecikme sürelerinde en yüksek olan değere sabitlemeniz gerekebilir. Bunun için ayrı bir video yapmak gerekiyorsa da videonun altına sizlerden yorum gelirse bahsederiz arkadaşlar ilerleyen dönemde diyelim. Yani bellekleri tek tek ve sonra topluca tekrar denemeniz bir hata alırsanız gerekebilir. Toplu da hata veriyorsa belleklerin uyum problemi, yani ya belleği seçtiğiniz e, megahertz'ten e, ya chipset farklılığından ya da anakartınızla belleklerinizin birbirleriyle olan uyumlarından problem olabilir. Hiçbir hata görmediyseniz artık sisteminizi yeni kapasitedeki belleğiyle daha yüksek süratte kullanmaya hazırsınız diyelim. Bellek arttırmak, eğer sisteminiz az önce bahsettiğimiz gibi yeni nesil değilse, yani Ryzen veyahut da Intel'in yeni nesil D D R dört sistemlerinden değilse bellek arttırmak F P S arttırmayacaktır çok fazla. Dolayısıyla oyun performansında inanılmaz değerler beklemeyin. Ama D D R üçte yine hızlı bir işlemciniz varsa bir miktar performans farkı göreceksiniz diyelim. Bu arada sisteminiz yine eski ise komple sistem yükseltmeye ne zaman gitmeniz gerekiyor? Bunu da ilerleyen videomuzda anlatmaya çalışacağız ve en uyguna eski sisteminiz komple nasıl yenilenir bundan da elimizden geldiğince bahsetmeye çalışacağız. Bu ve benzeri guide yani rehber niteliğindeki videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bilgi paylaştıkça çoğalıyor, hatırlatalım. Videomuzun altındaki linkten teknobiyotik nokta com'dan her türlü RAM'i satın alabilirsiniz. Ya da sisteminizi komple güncellemeniz gerektiğini düşünüyorsanız videomuzun altındaki linkten komple yeni sistemleri uygun fiyata alabilirsiniz. Bu arada şunun da altını çizelim.
Sizlere bellek nasıl takılır, Windows sıfırdan nasıl kurulur, hatta bedavaya bilgisayar nasıl hızlandırılır video serimiz hala devam ediyor. Yazılımlar üzerinden bilgisayarınızı nasıl hızlandırabilirsiniz, bunların hepsini ücretsiz olarak sizlere anlattık. Kanalımızda hepsini bulabilir ve önce bedava hızlandırmayı deneyip sonra paralı en ucuza nasıl hızlandırılır serimiz veya sitemizdeki diğer bileşenleri göz gezdirebilirsiniz. S S D hala sisteminizde yoksa, SATA portunuz varsa ilk videomuzda olduğu gibi mutlaka S S D'yi gözden geçirin. on senelik, on beş senelik Kaan'ı gibi bir bilgisayarın S S D ile uçtuğunu göreceksiniz. Bir önceki videomuzda bu konuyu detaylı anlattık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.